Merhaba sevgili öğrenciler. Ondalıklı sayılarla bölme işlemi konusuyla devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda çarpma işlemi yapmıştık. Çarpma işlemi bölmeye göre biraz daha kolay yapılıyor. Şimdi bölme işlemine gelelim. Bölme işleminde iki sayının da virgülden sonraki basamak sayıları eşit olmak zorunda. Eğer eşit değilse ben eksik kalan basamak yerine sıfır yazarak basamak sayılarını eşitliyorum. Sonrasında virgülü siliyorum ve bölme işlemi yapıyorum. Bir daha virgül bir daha koymayacağım. Dikkat edeceğim. Şimdi örneğe bakalım. sıfır virgül dört sıfır virgül iki bana dedi ki virgülden sonraki basamak sayılarını eşitle dedi. Virgülden sonra bir basamak var. Virgülden sonra bir basamak var. Zaten eşit. O zaman diyeceğim ki ben virgül yokmuş gibi işlem yapabilirim diyeceğim. dört ile ikiyi böleceğim. dördü ikiye böldüm. Cevap iki gelecek. Peki bunun nedeni ne? İspatı ne? Buna bakalım. sıfır virgül dört dediğim şey aslında dört bölü on kesridir. Biz kesir işaretine ne diyoruz aslında? Kesir çizgisine aslında bunun anlamı bölmedir diyorduk. Kesir dediğim şey aslında bölme anlamına geliyordu. Alt paydadakine baktım, sıfır virgül iki diyor. Kesir olarak iki bölü on demek. Ee, bölme işlemini kesirlerde ne yapıyorum? Birinciyi aynen yazıyorum. İkinciyi ters çeviriyorum ve çarpıyorum. Burada buradaki iki kesrin paydası aynı olduğunda biri aşağıda biri yukarıda olacağı için birbirini sadeleştiriyor. Ters çevirdikten sonra biri aşağıda biri yukarıda kaldığı için birbirini sadeleştiriyor. dört çarpı birden dört, iki çarpı birden iki kalıyor. dört bölü iki de aslında ikiye eşit oluyor. Buradaki virgülden sonraki basamak sayılarını eşitlememin amacı zaten buradaki sayıların on, yüz, bin olacak şekilde birbirine eşit olması ve sadeleştirmesi için zaten basamak sayılarını eşitliyorum. Şimdi bu örneğimize bakalım. sıfır virgül dördü sıfır virgül sıfır ikiye böl demiş. Şimdi basamak sayıları eşit mi? Virgülden sonra bir basamak, virgülden sonra bir, iki basamak var. Sayıların basamak sayılarını eşitlemek için ne yapacağım? Yukarı bir sıfır ekleyeceğim. Sonra da virgül yokmuş gibi tekrar yazıyorum. kırk bölü iki. Öndeki sıfırları yazmıyorum. Onların bir anlamı yok. kırkı ikiye böldüm. Cevap yirmi geldi. Haydi buna bakalım nasıl oldu bu? sıfır virgül dört dediğim sayı dört bölü ondur. Bölü kesir çizgisi yerine bölme işlemi yaptık. sıfır virgül sıfır iki dediğim sayı iki bölü yüz kesridir aslında. İlk kesir aynen yazılır. İkincisi ters çevrilir ve çarpılır. Sadeleştirme yapacağım. ona böldüm bir, ona böldüm on.
dört ile onu çarptım kırk. iki ile biri çarptım iki. Bakın aynı şeyi bulduk. kırk bölü iki, kırk bölü iki. kırk ikiye böldüm, yine yirmi geldi cevap. Buradaki basamak sayılarını eşitlememin sebebi burada paydaları eşit olsun birbirine. Amacım bu. Paydaları eşit olursa bölme işleminden çarpma işlemine geçtiğimde biri aşağıda biri yukarıda oluyor ve birbirini sadeleştiriyor. Amacım bu. Geldim on altı bölü sıfır ikiye. sıfır virgül ikiye. on altı yanında virgül yok. Ne yapmam lazım? Ben virgül koymam lazım. Virgülden sonra bir basamak var. Virgülden sonra basamak yok. O yüzden buraya sıfır ekledim. yüz altmışı ikiye bölüyorum. yüz altmışın içinde iki kaç kere var? seksen kere var diyorum. bir virgül altıyı sekize böl demiş. Bölelim. Virgülden sonra basamak sayılarını eşitle. Virgül koydum. Virgülden sonra bir basamak, virgülden sonra bir basamak. on altı bölü seksen oldu. Ben bunu sadeleştirebilirim. Bu hoşuma gitmedi. seksen acaba on altıya bölünür mü? on altıya böldüm bir. on altıya böldüm beş. bir bölü beştir. Peki ben bunu acaba virgüllü olarak yazabilir miyim? Tekrar. Virgüllü kalır mı? Ona bakalım. bir bölü beş var elimde. Ben bu kesri iki ile genişletirsem paydası on olur, payı iki olur. Aslında bu kesir sıfır virgül ikidir. Virgüllü bir sayıyı, virgüllü bir sayıya ya da virgülü olmayan bir sayıya böldüğümde sonuç yine virgüllü gelebilir. Buna dikkat ediyorum. Devam edelim. Virgülden sonra bir, iki, üç basamak var. Virgülden sonra bir basamak var. Hemen eşitleyeceğim. Buraya iki tane sıfır yerleştiriyorum. iki bin dört bölü iki yüz diyorum. Burada sadeleştirme yapabilirim. Pay ve paydayı ikiye bölebilirim. iki bin dördü ikiye böldüm. bin iki. iki yüzü ikiye böldüm. yüz. Bunu da virgüllü olarak yazabilirim. bir, iki basamak var virgülden sonra. bir, iki. Sayım dört basamaklı. O da on virgül sıfır ikiye eşittir. Bölme işlemi de bu kadar. Mantığım ne? Mantığım virgülden sonraki basamak sayılarını eşitlemek. Sonrasında da virgül yok gibi işlem yapmak. İyi çalışmalar diliyorum.